Arkadaşlar şu anda <laughs> çok ilginç bir şeyle karşı karşıyayız. Bakın maçı bitirdim birincilikle. Ee, Ürperti Davet Livik'teyim. Ve e, alan malan hiçbir şey kalmadı. yedide kilim var gördünüz. Alan falan hiçbir şey yok. Ne? Böyle koşturabiliyorum alanın içinde her yerde. Çok saçma. <laughs> Aa, pingim var. Neyse çıkma lütfen. Çıkma. Pingim lütfen çıkma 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 şu anda. Yok arkadaşlar şu an pingim var ama pingim yokken de böyleydi. Ah bakın bir şeyler oldu bana. Çarpıldım. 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 Michael Jackson yapıyorum. Michael Jackson. Woohoo. Yay. <laughs> Dur bir internete bakacağım. Şunu bir kapat o zaman internete. Bakayım mobile bağlanayım sadece. Yok, hata verdi oyun şu an arkadaşlar. Demek ki böyle maçı birincilikle taçlandırınca böyle oyun bug'a girince böyle hata veriyormuş. İlk defa başıma geldi. <laughs> Yo, M S de var aslında. Niye böyle görünüyor bilmiyorum. Ha yo, ateş edebiliyorum. Aa, havadayım şu an. Değişik. Değişik yani gerçekten. Oyun alan falan daralmıyor gördünüz. Hiçbir yazı çıkmıyor. Yani gören der ki hile herhalde bu. Bazı tuşlara basamıyorum. Süpürgeye falan binemiyorum. Havada kaldım şu anda mesela bakın. Neyse. Bu da böyle bir video oldu. <laughs> Daha fazla bu tarz ilginç, garip, saçma videolar için e, like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü böyle şeyler, saçma olaylar hep benim başıma gelir. Gerçek hayatta da saçma olaylarla çok karşılaşıyorum arkadaşlar. E, gerçek hayatıma dair de bir şeyler paylaşmamı isterseniz yorumlarda belirtin. Abonem belli bir şeyin üstüne çıkınca kendimi zaten gösteririm sizlere de. Gizlim saklım yok. Hiç merak etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.